Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce izleyenlerin çok büyük bir kısmının hala abone olmadığını hatırlatmak isterim. Abone olmayı unutmayın. Şimdi paylaşacağım bilginin hangi bölümde gerçekleşeceği henüz belli değil. Siz sormadan söylemiş olayım. Hatırlarsanız Ferit ve Seyran geçtiğimiz bölümlerde birlikte bir yüzük tasarımı çizmişlerdi. Hiçbirimiz beklemezdik ama bu yüzük Ferit'in Seyran'a edeceği evlenme teklifinde kullanılacak. Seyran bu sefer hiçbir baskı altında kalmadan Ferit'le evlenmeyi kendi hür iradesiyle kabul edecek. Ferit ve Seyran zaten evli, ne evlenmesi diye sorabilirsiniz. Ancak emin olun iki tarafın da rızasıyla yapılan bu evlilik asıl mutluluğun başlangıcı olacak. 27. bölüm nasıl olacak diye soranlar için şöyle bir cevap verebiliriz. Aslında her şey daha kötüye gidiyor da denebilir. Çünkü birçok psikolojik altyapıya girilecek ve karakterlerin psikoloğa gitmeden önceki temelleri oluşturulacak. Ferit'in el kaldırma olayından sonra Seyran'ın yalıya geri dönme gibi bir düşüncesi yok ve bu konuda çok net. Hatta Seyran Ferit'e boşanma isteğini ilettikten sonra Ferit de Seyran'ı düşüncesinden geri döndürmek için hiçbir çaba göstermeyecek. Aksine onaylayıp kendisini gece hayatına atacak. Hatta gece hayatında kızlarla takıldığı esnada Pelin ve Yusuf'un işbirliği sonucunda Seyran da oraya gelecek ve Ferit'i kızlarla eğlenirken maalesef görmüş olacak. İzleyenlere metres normalleştirme, kadına şiddet, kadının kadına şiddeti, psikolojik şiddet ağır gelmişken haftaya yayınlanacak olan bölüm daha da ağır gelecek. Çünkü Seyran'ın o şiddet gördüğü sahnelere biz de maruz kalmış olacağız. Hatta o sırada Ferit kızlarla eğleneceği için daha da ağır bir bölüm olacak. Birçoğumuzun izlerken mırın kırın ettiği birçok replik ilerleyen bölümlerde bir anlam kazandı. Hala daha kazanmaya devam ediyor. İlerleyen bölümlerde izleyeceğimiz birçok sahne yine anlam bulmaya devam edecek. Ve biliyorsunuz ki sezon finaline çok az kaldı. Mayıs'ın son haftası sezon finali olacak. Ve psikolojik bir dizi izlediğimiz için kişilerin psikolojik travmalarının da temelinin oluşması gerekiyor. Bu yüzden şiddet sahneleri de yazılıyor zaten. Şu anda ekranda gördüğünüz kişiler gerçek hayatta Seyran ve Ferit. Hatta bir erkek bir kız olmak üzere iki tane de çocukları var. Finalde bizi mutlu bir son bekliyor ama öncelikle Seyran ve Ferit'in psikolojik sahnelerinin temelinin oluşması gerekiyor. Daha sonrasında da psikoloğa gidip ikisi de tedavi olacaklar ve mutlu bir evlilikleri olacak. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Gelecek bölümle alakalı spoilerlardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Destek olmak istiyorsanız da yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.